Bugün Gran Canaria'daki son günümüz. Görebildiğimiz kadar çok arkadaşımızı görmeye çalışacağız. Ve e, Türk bir grupla konuştuk Instagram'dan. Onlar gelip belki tekneyi ziyaret edecekler. Sabah hayat çok yoğun başladı derken GoPro'nun şarjı bitti. Hiçbir şeyin şarjı yok. Sabah bilgisayarda yapmam gereken birkaç iş vardı. yüzde yirmi üç şarjla o işleri bitirdim. İşte kahvaltı bilmem ne falan derken tekneyi biraz toparladık. Birileri gelir de böyle dağınık tekneyle yakalanmayız dedik. Ama hala toparlayamadım. Bayağı kısmı var teknenin. Wow! Dağınıklıklar, dağınıklıklar. Şimdi programımız nedir Ömer Hoca bugün?
On buçukta kahveye gidiyoruz. On bir buçukta arma ayarı yapanları izlemeye gidiyoruz. Sonra geri döneceğiz. Bir program.
Hayır, oradan Andre'ye gidiyoruz.
Andre'ye de merhaba diyeceğiz. Ondan sonra geri döneceğiz.
Evet. Sonra geri döneceğiz. Geri döndüğümüzde İskoç arkadaşlar var. Belki onlara uğrarız. Ee, sonra da Türk arkadaşları bekliyoruz. Onlar tekneye gelecekler. Belki akşam birlikte yine konsere gideceğiz.
Let's go.
Hadi. Ah, kimler geldi? <laughs> Aa, be! Çarpışan arabalar. Gençler eğleniyordu. Burada. Bu. Şu. Yandaki tekneye Rex ve Louise'e gidiyoruz. Onlarla Tanca'da Gümrük İskelesi'nde tanıştık. O kadar uzun vakit geçirdik ki Gümrük İskelesi'nde kahveler gelsin gitsin, muhabbetler falan. Hemen arkamızdan e, buraya geldiler Lanzarote'den.
Bebeğim şuradan yan...
I'm going in. Today is my YouTubing thing. <laughs>
Do you have YouTube channel?
Yes, I have. So today, uh, my video subject is one fine day in uh, La Palma. <laughs> People are very curious about this.
Yeah, yeah, yeah.
Uh, they just want to know what you're doing, who are you, who you are talking to.
You sure? Yeah, your friends and everything.
Wow, very tidy. Doesn't look like ours. <laughs>
Oh, well, we tidied it. Well, it's a bit, yeah, we can put stuff away, I suppose.
Uh,
We haven't been in yours.
and big. Yeah, very, very big, very comfortable. Huh? And very nice table to work on.
Yeah, it is. Yeah.
And you have three cabins.
So much up here. Yeah, it's got another cabin in there with it, like a, um, yeah, little storage cabin there, which is good.
Wow. Wow, books, books, books. Wow. This is dangerous, huh?
Yeah, you got, got to get used to that. Yeah, it's different. Yeah, it has lights. Wait, that's the main, with a shower and stuff in there.
Right.
It's like got a separate shower. It's good.
Very nice.
And you can walk to the cabin through another door.
And there is also another.
Yeah. But this is the beer one.
Wow, this Ömer, I found your place. <laughs> I found the beer storage. <laughs> Our aft cabin is also like that. We have the bikes, but uh, our big bikes are folding, but still a bit big.
Yeah. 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 Yeah, they're...
Yesterday we bought scooters.
Oh, okay. Yeah, yeah.
Yeah, and it's easy to put a scooter on the dinghy.
Yeah. They're littler.
Yes, especially when you're anchoring.
Yeah. Yeah. Ours fold, but your scooters only, you've got to charge the scooters.
That is a problem because right now uh, this has a little charge <laughs> and GoPro is out of charge.
Yeah. Yeah.
My computer is out of charge. Our batteries are extremely down.
Mm. Yeah, so you got to, that's, <laughs> no fridge and no um hot water.
Um, so we, we will see. Me, my no fridge. <laughs>
It's broken. It's gone.
Ah. Yeah, we, we never have the boiler working. We have a boiler, but never worked it.
Exactly. It it's nice when it's cold, I guess. Nice when it's cold weather or something.
Oh, yeah, but I'm getting used to not having a shower quite often. <laughs> Ömer also needs to get used to the way I smell now.
I mean, we swim.
<laughs>
But we're swimming and then shower out there.
Alright. Yeah, the thing is that we also always repair something, and the people watching the videos and seeing Instagram, is it always like this? <laughs> That you have a problem?
Everywhere you go.
Yes, it's always like this. <laughs> See, everybody has the same problem.
Always like that. <laughs> Exactly.
We went. We were in uh, Rio de Janeiro on anchor off
Yes.
Yeah. Rio de Janeiro, yeah.
Co- Co- Copacabana Beach, and the Rolling Stones, you know the band.
Copacabana, oh.
They had, they had a concert
Yeah.
Yeah.
on on the beach for free.
Mick Jagger.
Really?
Really?
Yeah.
Yeah, for the
Yeah.
It was
everyone for free.
Unplugged, huh?
amazing.
Unplugged.
They did a South American tour.
Yeah, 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 yeah.
It's amazing.
And they say two million people on Copacabana, and all the boats we anchor we anchor off, and the police, you know, they patrol.
On, yeah, Copacabana. There. Oh,
And then we,
that's right, yeah.
It was like this.
we started drinking at lunchtime, you know, like we
South.
Lunchtime and then at the, till the end of the concert.
said. And then when the concert finished,
Yeah.
Everybody's drunk there.
and we were all drunk, and then all the people started swimming out to the boats, trying to climb on your boat,
<laughs> Oh, oh,
To get a to, to go back to Rio?
because they wanted to get back into town.
Yeah.
The, the um, transport was overloaded, and there's people trying to climb on our boat, and we had to pull the anchor and go to sea, and I was completely drunk.
yeah, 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 <laughs> yeah.
Yeah, it was terrible.
It's terrible. It was
And it was a bit rough.
Terrible.
and we got around the corner and we had twenty-five knots of wind on the, and then the dinghy.
Yeah, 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 yeah.
Buradan hızlı bir kalkış yaptık. Kujire'ye gidiyoruz. Ee, benle Kimberly'nin teknesine. Onlara bugün armaya bakmaya biri gelecekmiş. Ee, bunun için işte e, rezervasyon yaptırmışlar falan. Armaya bakmaya gelenler nasıl bir iş yapıyor ben onu çok merak ediyorum. E tabii bir de aletlerin de şarj olması lazım. Şimdi onlara gideceğiz. Gidiyoruz.
Şu an bir Maromo kırk altıdayız. Süper Maromo'dan önceki süper olmayan modeli. Şöyle gösterirsem. Vay, fantastik hareketler. Bayağı güzel sağlam bir tekne. Tank gibi bir şey kendi çapında. Adam daha gelmedi. Ee, teknenin sağına soluna bakıyorum. Şimdi size ARC teknelerini göstereceğim. Bu pontondaki insanların hemen hepsi ikinci ARC serisiyle ayın yirmisinde çıkmaya hazırlanıyorlar. Sürekli paketler geliyor, paketler gidiyor ve bir tamiratlar şeyler var. Hatta şurada pontona bakarsanız biri orada vinç tamir ediyor. Bayrakları donatmışlar. Acayip heyecanlılar. Günün sonunda Atlantik geçişine bir haftaları kaldı. Yemekler alınıyor. Paket paket yemekler geliyor. Marketler burada tekneye servis yapıyor. Ekiple çıkıyorlar hemen hemen hepsi. Böyle bizim gibi iki kişi çıkan çok az. Ekiple çıktıkları için çok fazla malzemeye ihtiyaçları oluyor. Böyle bir heyecan var teknelerde. Ve tabii ki yine tamiratla uğraşıyoruz. <laughs> Ben hiç hoşlanmıyorum videosunun çekilmesinden. Hele şimdi ben böyle Türkçe konuşurken bir yandan onu çekiyorum diye biraz da mutsuz olmuş olabilir. Şurada halat dayandığı için de işte bu şafe denilen yıpranma oluşmuş. Şimdi onun için başka bir makara takmayı deniyoruz. Bu arada bizim armacı hala gelmedi. Yarım saat oldu. Şimdi bir arayıp bakacağız. Ömer de fırsattan istifade gene benim ee, manuel sintine pompasını alıp tekneye tamire gidip arazi oldu ortamdan. Ve mis gibi bir çalışma oldu. Bir projeyi daha başarıyla tamamlamıştım.
Is best way uh, Sunny has that one.
I think I think I'll do the the paste because the paste is like metal once it dries.
Really?
Yeah.
But no.
Have you used it before? Okay, I'll show you.
Maybe
Geldiler mi benim armacılar?
No?
He?
Mm-mm.
the um sorry, the riggers said they're gonna be here three thirty now. <laughs>
No, it's three thirty.
Okay.
It's, it doesn't matter.
<laughs> It's fine.
You have to uh, make me lunch and beer.
Yes. <laughs>
Your responsibility, not my responsibility. I am drinking five beer till uh, three thirty. Okay.
Okay. Right, I'll crack on then.
Satış geldi armacı arkadaştan. Onun için toparlanıyoruz. Nereye gidiyoruz?
Kapıyı kapat bebeğim.
Andre'ye gidiyoruz.
Belki.
Hayır, Andre bekliyor bizi ben.
Ha, bekliyor mu?
Marina'nın da sağını solunu iyice keşfettik. Şimdi bu pontondan ayrılıyoruz. Başka bir pontonda Andre'ye gideceğiz. Andre'yi daha önce çok paylaşmıştık. Andre'lerin ufak bir teknesi var. yirmi sekiz feet, yedi buçuk metre. Ama iyi denizciler. Onlar da Ark'la geçecekler. Atlantik geçişini Ark'la yapacaklar. Onları da son kez göreceğiz bugün. Bir de onlara uğrayalım dedik. Tam da aperatifo saati. Kesin bize yiyecek içecek bir şey vardır. Ne diyorsun?
Uh, I don't know.
I don't know.
Hmm?
Ne kadar güzel bir saç tekne, yeni gelmiş. Formuna bakar mısın? Ne kadar denizci yapmışlar. Willy Way. Bu da Andre'lerin teknesi. Oberay.
Ah,
Hi! Are you early?
sorry, I'm new. I need something here.
Ha.
Ah, you little bit, you little bit uh, uh, earlier.
Hello! It's great to see you.
Ready?
No, no, no rush, no, no rush.
Okay.
İşte her yerde tadilat, tamirat. Bütün teknelerde olay aynı.
I found that uh, uh, at least oh, no, all uh, you see the foreign line. It's uh, uh, going in. Uh, there are three blocks.
Hı hı.
Yeah.
Just a pass. All blocks with a bearing, uh, uh, good, uh, good bearing blocks.
Yeah. Mm-hmm.
They uh, just uh, uh, all balls are lost. Not all, but most of uh, most of them. I, I don't know. Probably it was uh, original. Uh, originally it was like that. You see, this is a shape.
Yeah. Ah, yeah. It's cry.
And and he, here, here is a, a uh, here you can keep.
Yeah. Like it.
Uh, yeah, no, I, it's I, I, I made new.
Hmm.
But uh, here you can keep the balls correctly.
Mm-hmm.
There's
Yeah.
Hı hı.
no problem. But other side not, because it's the other side makes the, the, you can push them down, but it doesn't happen.
Yeah.
When you were in Moscow, uh, we had some drinks and I put their photos on Instagram.
Ah, uh, Andrei have sent to me,
And
Yeah.
ah, yes, those photos.
has sent to me some when you you have been to um, this uh, bar.
Okay.
And e- everybody is curious about your journey.
Yeah, yeah, yeah. I,
Nobody else but yours. Uh, because everybody feels like they always need to have a big boat to do these things. Now they want to learn your story, uh, because they don't want to have big boats and they cannot afford big, big boat. So they just want to learn uh, how was yours, why you have chosen this boat, and they had many questions.
Так, uh, so Andrei should make small YouTube
Uh,
YouTube channel.
channel every day living.
I, I, I guess, yeah, I guess we have to explain that uh, uh, a big boat, it doesn't mean sea wars boat, and small boat, it does not mean uh, uh, very uh, <laughs> uh, boat with a pro problem to go to re uh, real sea.
Yeah, yeah.
Yeah.
А, так, через.
Cheers. Cheers. Okay. I.
Tatlım günün nasıl geçiyor?
İyi, artık dinleneceğim ama ya. Ayaklarımı uzatıp oraya buraya kahve içmeye gittim. Vermut içtim. Yani dişe dokunur şey bir vida aradım, o kadar yani. Onu da bulamadım zaten son
Kimseninki dönmüyor.
Ne?
Şu an kimseninki dönmüyor. Misafirlerimiz de geliyor. Dünyanın bir ucunda böyle bizden birileriyle tanışmak, onların bizle ilgilenip gelip sizinle tanışmak istiyoruz, birlikte bir şeyler içelim, sohbet edelim demeleri mükemmel bir şey. İnsan kendini hiçbir yerde yalnız hissetmiyor.
Evet, biraz şişireyim bunu ben ya.
Hah, battıktan sonra şişirirsin. <laughs> Hoş geldiniz.
O halat abi başı ağrıtıyor ya.
Ne oldu? Sırılsıklam mıyız?
Yok yok, iyiyiz iyiyiz.
Hı?
Evet evet, kendi adına konuş.
Şuradan ucundan alayım. Altın seri Türk rakısı. Özel yapım.
Helal ya, vallahi ne güzel.
Burada bulamayınca.
Tamam abi, senin telefonunu
Kendiniz yaptınız.
Ya biz çok açız biliyor musunuz rakıya?
atıyorum onu o zaman Ali.
Çünkü biz yanımıza hiç stok almadık.
Ha, daha da getirirdik. Hadi ya.
Evet ve şey kafasıyla çıktık. Nerede ne bulursak onu yiyeceğiz, onu içeceğiz falan.
Tamam mı Ali?
Efendim
Şirket buldu beni LinkedIn'den. Tek şirketten geldi.
Hı.
Baktım havasına suyuna. Ben Mersinliyim. Aynı bizim Mersin gibi. Yıl on iki ay sıcak falan. Dedik neden olmasın. Zaten hani Avrupa'ya çıkmayı düşünüyorduk ama ilk hedefimiz de Las Palmas değildi yani.
Hı hı.
Hani Kanarya Adaları nerede biliyorduk ama hani Almanya'ya gideriz, Hollanda'ya gideriz diye düşünüyorduk. İlk hedef burası değildi ama teklif buradan gelince değerlendirdik. Ben önce ben geldim. Benim çoluk çocuk da var, eşim var işte, oğlum var.
Hı hı.
Önce ben geldim, bak yerleştim. Sonra onlar geldiler falan.
E onları niye getirmedin ya?
Şimdi bu şeyle botla gelince benim çocuk üç yaşında, imkansızdı, gelemezdik yani.
Hı. Gelirdik canım güzel.
Zor olurdu.
Aa kral, senin botun kral ya. <laughs> on kişi de binerdiniz.
Zor olurdu.
İyi bakalım, bir dahaki sefere diyelim.
Aynen.
Ravenna, Sancak tarafta Ravenna İtalya.
Ravenna İtalya.
Sancak taraftaki liman neydi şeydeki? Ee, Hırvat tarafındaki. Dubrovnik mi? Dubrovnik açıklarında bir tane manyak var ya da İtalyan limanı sürekli şey diyor.
Adriyatik'te.
Mario, Mario.
Tabii. Bu sefer tabii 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 mecbursun dinlemeye.
Bir saat boyunca ya kapatamıyorum. Telsizi kapatamıyorum. Kanal on altıyı dinleyeceğim.
Tabii tabii tabii.
Abi üç sene o line'da çalışırken oradan gelirken Mario Mario.
Sürekli
Belli saatler arasında belli bir süre mi söylüyor sadece?
Hayır, ben vardiyadayken duyuyorum. Öbür arkadaşa soruyorum, o da duyuyorum diyor.
Full.
Ya nasıl yapıyor?
Hocam şeyden Karadan böyle bir şey olabilir mi?
Yakalamamışlar.
Ee, bir istasyon bunu yapan. Yani denizden bunu düşünmüyorum.
Ya Artık yapamazlar çünkü şu anda o şey istasyon çıkışından kim olduğu bulunabiliyor. O zamanlar herhalde bulunamıyor, bulunamıyordu. Ya üç sene ben bu adamı duydum. Aynı ses, aynı şey. Radyodan mı kaydetmiş yapıyor?
Şeyin, istasyonun gücünden mi anlıyorlar?
Şimdi artık istasyon çıkışı yapıldığında bulunabiliyor diyorlar. Yani ben telsizci değilim, bilmiyorum ama bulunabiliyormuş.
Bulunuyordur canım. Evin
Doktorum, biz ne yaptık da hayatta böyle güzel yaşıyoruz?
Vallahi bir şeyler yapmışız bence. İyi şeyler
Yaptık yaptık. Acayip yaptık.
İyi şeyler, iyi şeyler yapmışız herhalde ki böyle oluyor. Ne bileyim ben. Allah nazar değdirmesin abi.
Hepsi benim. Kız hepsi benim.
Hızlı bir gecenin sabahındayız. Ömer gitti, Sunny'yi aldı. Bisikletlerimizi satmaya çalışıyorduk. İşte cüzi bir fiyata en azından Sunny bisikletleri bizden almış oldu.
Big budget. You invest a lot of things. My budget <laughs> is empty.
Sunny, kisses to Diana.
Okay.
Also.
Thank you. Okay. Tick, tick, tick. Have a nice trip and
Maybe we meet again soon.
See you, yeah. See you after one weeks.
Çözdünüz mü?
Evet.
Again. Ciao, Istanbul. <laughs> See you again. <laughs> My bag is be careful. Telephone is there. Okay, ciao. See you. <laughs>